O zaman sırayla gidelim Zuhal Hanım.
Evet.
Annemiz önce gelin hanım neden anahtarı istemiş onu anlatsın.
Nasıl evin anahtarını istedi?
İlk benimle tanışmaya geldi.
Elçin.
Hı hı, evet. Sonra işte ben mutfakta yemek hazırlıyordum. Masa hazırlarken yanıma geldi.
Hı?
Dedi Saniye teyze yardım edebilir miyim dedi. Ben de dedim ki hani ciddiysen anne de. O da tamam anne dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ciddiysen anne de mi? Bana anne de.
Yani <laughs> Sonra evin anahtarını istedi.
Daha bir saat olmuş tanışalım. Bana anne de ciddiysen.
Bizim evin anahtarını. Rahat girip çıkabilmek için.
Verdiniz mi?
Verdik.
Tanımadığınız hırsız mıdır? Bir şey midir? Nedir? Bilemezsiniz ki insanlar çeşit çeşit. Bir tane kadın gelecek.
Yani şimdi
Eve sürekli kızlar geldiği için alışıkmış Zuhal Hanım.
Nasıl yani?
yani
Öyle mi? Aydoğan mıydı ismi?
Altunay.
Ay Burhan neydi?
Altunay.
Altunay.
Evet, Altunay.
Altunay zaten isminden ve de herhalde cisminden de göreceğiz birazdan.
Evet.
Potansiyeli yüksek bir arkadaş herhalde. Eve çok mu gelen giden kız oluyordu?
Yok, oğlum çapkın değil benim.
Niye öyle diyor bu? Bu mikser?
O gelinimin demesini diyor.
Ha geli ha.
<laughs> Benim gelinim öyle diyor.
Gelinin bana her şeyi anlattı anneciğim.
Benim oğlum çapkın değil.
Sen peki anahtarı verdiniz, o da girip çıktı mı?
Yani aynen hafta sonları gelip kahvaltı hazırlıyordu.
Siz demiyor muydunuz oğlum daha dün bir bugün iki bu kız niye böyle bizim evimize girdi çıktısı?
Ya oğlanın haberi yoktu. Anahtarı dedi istiyorum dedi.
Ha, Altunay'ın da haberi yok.
Verdik. Yoktu o zaman.
Ay çok acayip.
Tabii sonra öğrendi ama.
El aleme niye veriyorsunuz?
Yani kafaya takmış oğlan.
Belki ailesi hırsız çeteler gelecekler soyup gidecekler bütün evinizi nereden biliyor?
Oğlanı kafaya takmış alacak.
Sabah kalktıklarında bir bakıyorlarmış kahvaltı hazır.
Sabah eve geliyor elçi kahvaltıya.
Aynen. Hafta sonları evet.
Hafta sonları kimse de bu kim bu diye hay Allah biri var evde kahvaltı yadırgamıyor mu?
Hafta sonu eve geliyor. Mutfağa giriyor, kapıyı kapatıyor.
Kapıyı da kapatıyor.
Tabii kahvaltıyı hazırlıyor, sonra kapıma vuruyordu beni. <laughs> Yok. <laughs>
Ya siz hiç mi korku filmi izlemiyorsunuz? Hiç mi gazete okuyup televizyon izlemiyorsunuz?
Yani o zaman bana bir güven verdi. Sanki böyle bir yani
Güven verdi. Böyle yani Bismillahirrahmanirrahim ne cesaret sizdeki, vallahi tebrikler.
işte
Yani insan bu zamanda yani değil mi kimselere güvenemezken sizin iki gün evvel tanıştığınız hanımefendiye güvenmeniz Allah'tan boşa çıkan.
ya şimdi oğlum güvenmiş.
Güvenmiş. Güvenmiş.
Yani bana da güvenmek düştü.
Enteresan.
Ben geldim.
Allah!
Ay.
Bu nereden çıktı gene? Ödüm koptu. Allah sizi maşuk çok ani baskınlar.
Onunla beraber ben de gelmiş.
Maşuk yine geldi Zuhal Hanım, bırakamıyor sizi.
Maşuk yeni aksesuarım.
Kafesini açıp geliyormuş Zuhal Hanım.
Kafesi açıp bana mı? Neyse iyi yırttık.
Akıllı kuş Zuhal Hanım, ne de olsa benimle kalıyor.
Evet, Maşuk'un yeni kafesi hizmetinizde.
<laughs> Çekirdek ikram ediyor.
Kızımız da hazır.
Ne yazıyor? Prenses Ecrin Mutfak.
Ecrin'imin arkadaşı yaptırmış ona. Anne bu sana şans getirsin dedi.
Ecrin kim?
Kızım, büyük kızım.
Ha, kızının ismi. Hadi inşallah şans getirsin.
Evet, onun önlüğünü giydim ben de inşallah.
2,5 saatin başlattım o zaman Ecrin'in şansına.
Tamam, hemen başlıyorum ellerimi yıkayıp.
İnşallah her şey rast gitsin.
İnşallah.
Evet Elçin, Elçin.
Ay anne.
Neler duyduk Elçin. Ah, ben sana burada yemek içmek soracaktım ama gel gör ki gündemimiz bir anda değişti.
Ya.
Şu an topik şudur ki sen evin anahtarını istemişsin.
Yok canım. Ay anne.
Daha yeni tanıştığın zamanlar Altunay'ın ailesinin evine girmişsin.
Evet.
Hafta sonları kapıyı da kapatıp kahvaltı hazırlamışsın. Doğru mu?
Evet ama ben eşimi takip amaçlı onu yaptım. Annem tabii şey ama ben takip amaçlı yaptım onu.
Evine giriyordun.
Şimdi eşim bayağı bayağı çapkın olduğu için gelen giden var mı?
Evde ne yapıyor diye. Aa, hiç çapkın değil oğlum diyor.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
İlk göz ağrısı Elçin dedi.
Hayır.
Hayır Zuhal Hanım.
Çapkın değil, yok.
Değil diyor.
İftira etme benim oğluma.
Daha benim iş yerimde çalışırken devamlı eşim
Ha, siz aynı iş yerinde miydiniz?
hayır, o köşede dururdu. Devamlı ben onun arkadaşının iş yerinde çalışıyordum. Sonra bir gün dedim ki karnım çok aç, dükkanda da kimse yok. Dedim bana bisküvi alır mısın? Köşede duruyor. Tabii dedi, geldi oturdu, muhabbet sohbet.
Oh.
Sonra içeri bir kız girdi. Ondan sonra dedi Altunay dışarı çık. Anlamadık yani. Ben de anlamadım. Sonra Altunay gene eşim 2 dakika sonra yanıma geldi. Dedi ki dedim hani yanlış anladıysa bize ara kız arkadaşını söyleyeyim yani öyle bir şey olmadığını.
Ha, yani ben bisküvi aldırmak maksadıyla
Ondan sonra evet, yok ya dedi, öyle şey mi olur? Arabamın kapısını çarpmıştı zaten dedi. Ben onunla <laughs> evet.
araba <laughs> kapısını çarpmış. Ne acayip şeyler duyuyoruz.
Evet. Ondan sonra yanımda kaldı. Akşam alayım falan dedi. Yok canım ne münasebet dedim ben. Ondan sonra evet.
Hay sen bisküvi al diyorsun, o seni almaya çalışıyor.
<laughs> Ben diyorum kızı çağır.
Enteresan.
Ben anlatayım derdimi. O habire beni şey çıkışta bekle beni diyor.
Altunay da gerçekten hızlıymış.
Yok, kız zaten jantları söktü diye. <laughs>
Evet. <laughs> Ondan sonra öyle anlatamadık işte. Sonra akşam oldu. Aldı dedi arabayla gidelim. Dedim yok ben senin arabana binmem. <laughs> Gözlerim yaşlandı.
Aa canım benim, çok tabii insanı duygulandıran bir hikaye.
Ondan sonra eşim işte akşam dedi ki alayım ben seni.
Sonra
Dedim tamam.
illa alacak seni.
Yürüyerek gidelim o zaman. Yürüyerek gittik çünkü benim biraz şey iki tane abim var.
Oh.
Birisi hani böyle ağırdır. Ben de yani onunla konuşurken daha dikkat ederim. Büyüğü daha kafa dengi. Ondan sonra o da sayılan sevilen biriydi bizim semtte.
İnşallah Ağır abiye denk gelmiştir.
Ortanca abim. Sonra işte anlattım ben abimi. Zaten duydu ismini he falan dedi.
Abi mi diye.
Sonra bir kaldı. Sonra anlattık falan. Araya bayağı kişileri soktular işte. Erkan abim biraz böyle şeydi. Araya kişileri soktuk biz.
Şimdi niye öyle dediğinizi anladım ben. Bir başlar konuya susmaz diye.
Ondan <laughs> öyle mi dedin anne?
Bak sormaz olaydım. Sormaz olaydım. Bir şey sordu ki 45 dakikadır onu anlatıyor.
Ondan sonra abimi de hallettik.
Ha ha abi ne?
Sonra istemeye geldiler.
Ha abi. Ha.
Zaten biz istemeden önce gidip nişan yerini tutmuştuk.
Senin abinin şeyi yaşı kaçtı o zaman?
Abimin yaşı yani 30 falandı.
O bir de bekar mıydı?
Tabii abim hala bekar.
Ah başında. Aa! E sen nasıl evlendin ya abin bekarken?
Hala bekar. Ama işte izin verdi. Sağ olsun.
Oğlumu buldu, kaçırır mı?
Nasıl izin verdiğini sormayacağım Elçin. Gerek yok, boş ver artık, olan olmuş.
Evet. İsteme olmadan biz gittik nişan yerini tuttuk. Dedim böyle böyle nişan yeri olsun dedim.
What?
Evet. Ben biraz dediğim dediğim.
Tanışmaya geldi, bizi götürdü annesiyle tanıştırmaya.
Yok. <laughs>
Sen ne? <laughs> O nasıl ses çıkardı?
O kadar dediğim. Ondan sonra
Çıkardığı sese bak. Döndü suratına. Çok acayip bir tepki verdi. Sen el alemin mutfağına gir, anahtarlarını al, takip et, git kendi kendine nişan yeri ayarla, al annesini çocuğun kendi annene götür tanıştır.
evet. Hayır ama kız giriyor mu?
Maşallah ne cengaver ne cesaret ya.
Süresi başlar başlamaz soğanları hazırlayan yarışmacımız ardından graten için patateslerini soyuyor.
Şimdi sen bu arada Altuna'yı falan bırakalım, ne yaptın sen?
Evet, soğanlarımı hazırladım. Patates gratenim için patateslerimi soydum. Çünkü onlar beni oyalamasın. Kabağımı göstereyim, ben getirdim bunu. Ama bunu nasıl açacağım, oyacağım onu işte göreceğiz.
İşte ah. Göreceğiz. İlk kez yapacaksın sanırım.
Dün denedim.
Evet.
Çok güzel oldu.
Zuhal Hanım yine bizi bomba gibi bir hafta bekliyor.
Daha dur, geçen haftanın etkilerini üzerimizden atamadık. Bir Meziyet Hanım'la aman Allah'ım Güzin Hanım atışması damga vurdu. Hala başım ağrıyor.
Yarın gelini yarışacak kayınvalidemiz Siirtli.
Ha, hadi bakalım.
Adı Supiye.
Supiye mi?
Evet, kayınvalidemizin adı Supiye.
Herhalde erkek çocuğa niyetliydiler. Supi diye düşünmüşlerdi. Kız olunca bari Supiye'ye döndürelim diye.
Tansiyonum var, şekerim var. Eğer öyle bir şey yaparsalar ondan sonra çekeceğileri var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.